Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Biliyor musunuz bilmiyorum, E-Bebek geçtiğimiz günlerde tekstilde %40'a varan indirim yaptı. Hem internet sitesinde vardı bu indirim, hem de fırfır. <laughs> Fırfır çekilir misin? Hem de online alışverişte vardı. Biz bazı online alışverişler yaptık. Daha çok yazlık ürünlerde indirim vardı. Benim oğlum bu yaz Haziran'da 1 yaşına girecek ama biz kalıplar çok küçük olduğu için 2 yaş yazlık kıyafet aldık. Birazcık da 3 yaş aldık ne olur ne olmaz diye. Yani büyük olsun da küçük olmasın diye düşünerek biraz alışveriş yaptık. Şimdi sizlere biraz aldığım ürünleri göstermek istiyorum. Makasa gerek yok galiba. Kargo paketi küçük gibi görünüyor ama ürünler çok küçük olduğu için bir sürü şey var içinde. Evet. Ürünlerim burada. Hangisinden başlasam? Önce şundan başlayayım. Şöyle bir maymunlu şortlu takım. Bunu 17 liraya aldım sanırım. 3 yaş için. Bunun kalıbı küçükmüş gerçekten. Oğlum bu yaz bunu çok rahat giyebilir. Şimdi endişelenmeye başladım. Diğer 2 yaşlara sığar mı acaba diye. 17 lira gibi bir şeydi bu takımın fiyatı. Paketine koyayım. Bu da yine bir 3 yaş takımı. Şortlu. Bence buna da bu yaz sığar. Sanırım 2 yaşlar çok küçük olacak ve iade etmek zorunda kalacağım diye düşünüyorum ama bakalım. Çünkü bu yaz bu 3 yaşlara tam olacak gibi.
Bu da bir diğer takımımız. Evet, bu 2 yaş. Buna da olur aslında. Şöyle bir aslanlı takım. Ama bundan çok emin değilim. Bunu da 15 lira gibi bir fiyata aldım sanırım. Ama denememiz lazım. Bunu çok merak ediyordum. Bunu da 15 lira gibi bir fiyata aldım sanırım. Bu da şöyle müslin bir tulum. Bunu uyurken giydirebilirim ya da böyle çok sıcak günlerde serin serin evde giydirebilirim diye aldım ama bu da gözüme biraz küçük göründü. 2 yaş bu da. Keşke hepsini 3 yaş alsaymışım. Şimdi bir pişmanlık sardı. Ama hepsini de 3 yaş alınca bu sefer çok büyük olursa bu yaz giydirecek bir şey bulamazdım. Bu da bir 2 yaş takım. Aslanlı. Ah, takım değilmiş, tulummuş. Bu yaz çok rahat olur bu. Bu ne kadar aldım? Bu da 8 liraydı sanırım. Bu da kalsın. Bu da bir tulum. 2 yaş ama yazın oğluma küçük gelebilir diye düşünüyorum. Buna da bir bakmamız lazım. Kalıplar bayağı küçükmüş çünkü bu yaz, yani 26 Haziran'da 1 yaşını dolduracak olan oğluma 2 yaş şeyler bile küçük görünüyor. Yani 1 yaş hiç almadım bile. 2 yaştan başladım. Buna rağmen küçük yani. Bu da böyle bir aslanlı tulum. Zıbın. Bu da 2 yaş. Bu da olur. Yani bu yaz olmazsa şimdi kıyafetlerin içine giydiririm. Bu da 8 lira gibi bir fiyata satılıyordu. Bu da mı 2 yaş ki? Bu da 2 yaş bir takım. Bu üstü. Bu da şortu. Üstü iyi gibi ama bunun beli biraz dar gibi sanki, emin olamadım. Buna da bakmamız lazım. Yani şimdi olabilir ancak ama yaza kadar tabii kaç ay var? Oğlum daha çok büyür. Bu da 15 lira gibi bir şeydi. Yani aldığım en pahalı ürün 17 lira gibi bir şeydi bu alışverişte. Gerçekten fiyatlar çok uygundu.
Bu da 2 yaş bir zıbın. Bunu da 8 lira gibi bir fiyata aldım. Bu da oğluma bu yaz olur. Bu da bir 2 yaş takımı. Ama bunun kalıbı bayağı geniş. Bu yaz çok rahat olur. Bu da şortu. Çok tatlı. Yazın giydiririm fındığıma. Bir 2 yaş zıbın daha. Bunlar zaten hep aynı marka, aynı şey. Bu da çok rahat olur cana. Bayağı da bir şey almışım. Ama çocuğun hiç yazlık bir şey yok. Yani koca yaz ne giydireceğim? Bir de ben birazcık da 3 yaş aldım. Bir sonraki yaz da belki giyer diye ama tabii 3 yaşları bu yaz giyer Can. Bu da bir 2 yaş takımı. Köpek balığı ve lacivert şortu. <laughs> Cep detayı da var. Çok tatlı. Bu da bir 3 yaş takımı. Hep üstlerini beyaz almışım. Şimdi fark ettim. Birbirine çok benziyor ama değişik değişik giydiririm. Bu yaz büyük olabilir. Önümüzdeki yaz giydiririm. Bu da şortu. Hepsi birbirine benziyormuş takımların ya. Ben aslında bayağı bir şey beğendim ama eşim bunlar çok oldu dedi. Ne yapıyorsun abartma dedi. Ve sepetimden bazı şeyleri çıkarmasını söyledim. Ben hiçbirini eleyemem. Hepsini beğendim sen çıkar dedim. O da sağ olsun elemiş elemiş ama hep benzer şeyleri bırakmış. Yine bir beyaz üst. Bu da 2 yaş. Bu biraz değişik. Şortu böyle. Üstü de böyle. Bu yaz giyer fındığım.
See you later yazıyor. Çok tatlı. İnşallah Covid birazcık azalır bu yaz. Hayat biraz normale döner de güzel bir tatil yaparız oğlumla. Tatilde giydiririm değişik değişik. Evet, benim alışverişim bu kadar. Bütün bu alışverişi 200 küsür gibi bir fiyat ödedik ama bence çok uygun. Çünkü bunlar gerçekten sezonda çok pahalı olan şeyler. Şimdi almasak birkaç ay sonra birkaç katı fiyata alacaktık. Yani bebek sürekli büyüyor. Bir ay önce giydiğini bile şimdi giyemiyorken yaz için hiçbir şey gerçekten yok. Geçen yaz giydiklerini mümkün değil giydiremem. Yeni doğan boy giymişti. Öyle yani, bence iyi yaptım alarak. Bunları muhtemelen bu yaz giyecek. 3 yaşında giyebileceğini düşünmüyorum. Bazı gözüme küçük görünen 2 yaş kıyafetleri de akşam şimdi eşim geldiğinde bir bakarız, tutarız oğlumun üstüne. Olmazsa onları geri gönderirim. Zaten fazla olacaktı. Böyle bu videomun da sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videolarımdan da haberdar olmak için de zile basmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.